Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomda beş ilmek ve katlarından yapılan bir model göstereceğim sizlere. Model örgünün arka yüzünde kuruluyor. Şimdi beş ilmek ve katlarından yapılan modelin kurulumuna başlayalım. Arka sırada başlıyoruz modele. Kenar ilmeğimi boşaldıktan sonra ipimi bir kere doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Sıranın sonuna kadar bir kere doluyorum, bir ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ilmek ters örüyorum. Sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Şimdi geldim örgünün ön yüzüne. İlk ilmeğimi alıyorum boş olarak. İlk ilmeğimden sonra doladığımı bırakıyorum. Yanındaki ilmeği alıyorum. Doladığımı bırakıp yanındaki ilmeği alıyorum. Doladığımı bırakıp yanındakini alıyorum. beş tane ilmeğim oldu. Şimdi bu beş tane ilmeği tekrar diğer şişime geçiriyorum. Ön taraftan beş tanesini birlikte bir kere örüyorum. Bir kere ipimi doluyorum. Bu beş ilmeği bir kere daha örüyorum. Bir kere doluyorum. Bu beş ilmeği bir kere daha örüyorum. beş ilmekten beş tane ilmek çıkarmış oluyoruz. Örme işlemini de tamamen ön tarafta yapıyoruz. bir, iki, doladıklarımı bırakıyorum. üç, dört ve beş. Tekrar diğer şişime geçiriyorum. beş ilmeği beraber örüyorum. Bir kere doluyorum. Bir kere daha örüyorum. Bir kere doluyorum. Üçüncü kez örüyorum. Yine beş ilmekten beş tane ilmek çıkarmış olduk. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek. Tekrar diğer şişime geçirdim. beş ilmeği beraber ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Bakın.
Sıranın sonuna kadar bütün ilmekleri aynı şekilde ördüm. Örgünün arka yüzüne geldim. Bütün ilmekleri sırayla ters örgü yapacağım. Sıranın sonuna kadar ilmekleri teker teker ters örgü öreceğim. Bakın beş ilmek. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde devam ediyoruz. Örgünün ön yüzündeyim. Bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar düz örgü yapacağım. Bu şekilde düz öreceğim. Sırayı tamamlayacağım. Örgünün arka yüzüne geldiğimizde tekrar bir ilmek ters, bir dola, bir ters, bir dola şeklinde yeni bir model kuracağız.